Şimdi o olabilir.
Şimdi en fazla hizmet eden kimdir? Hocalardır. En fazla darbe atan yine hocalardır. Allah muhafaza buyursun. Bir davaya en fazla kimin hizmeti varsa en fazla da onun zararı var. Onun zararını şu anda bütün millet olarak, devlet olarak da çekiyoruz. Adam ben Müslümanım, ben şuyum, ben buyum, hocayım, hocayım. Milleti kandırdı, anasını ağlattı. Millette şöyle hocalara karşı müthiş bir şekilde şey var.
Evet.
He. Ben hiç unutmam. 96. Sene 96. Ramazan ayı. O sene de iyi hatırladığım Almanya'ya gittim. Almanya'daki televizyonda o bir şey vardı. Neydi onun ismi? Şey Kalkan.
Ali Kalkan mı?
Ali Kalkan var idi. Onun yanında bir şey var idi. Bunlar tusaklanmış. Üstelik Ali Kalkan değil, sakalını açmış. Bilmem neyse. O gavurluklarını Ramazan'da icra ettiler orada. Almanya'dan geldim. Ada Camisi'ne doğru giderken adam da <clears throat> iki tane torunu var, koca cenuk. Beni görünce dediler ki, dede dedi, Ali Kalkan geliyor dedi. He. Sakallı gördüler ya, hemen Ali Kalkan geliyor dedi. O zaman dedi ki, o Ali Kalkan değil dedi, o bizim hocadır dedi. O zaman çocuklar başladılar, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu mücadele ederken ben de yaklaştım, selam verdim. Dedi, hocam çocuklar böyle dediler, ben de böyle dedim. Tamam dedim. Demek ki şuur altında hocalara karşı bir alerjileri oluşturuyorlar. Eskiden şuka ordu, şuka da. Ulan şuka mu meçilumten değil. Nanaşkimi Allah rahmet eylesin.
Didamangisa meşkaxen.
Didamangisa on. Şuka meçili, uǩari mo kogiğasen, <laughs> nereye gideceğim meçhul.
Heko eskiye
Son zamanlara kadar şuka mazirusi hep o didamangisa hatırladım ki acaba söyle mu komiğana. Ya a türlü şuka mekumpereri mşkomare da nedir yani? O kadar korkuyor. Şuur altında yerleştirmeye lüzum yok.
Aynen, aynen.
Başka bir şey yerleştir.
Ne kadar güzel.
He, şu anda aynı şekilde o televizyonlarda o çocuklara o sakallıyı gösterirken ırz ve namus düşmanlarıdır.
evet,
Bunlardan sakının.
Evet.
He. Ve hocaları zaten paçavra ettiler şu anda.
Şimdi O şeyi bitireyim, o son adamla şeyimizi.
hocalar işini bitirdiler.
Bana ama ben biraz tabii herhalde biraz sinirli konuşabildim. Dedi ki amca sen dedi Karadenizli misin dedi. Ya benim nereli olduğumu dedi ki sen fetvanın doğrusunu söyle.
Bir cevabı ver.
Şimdi bana dedi ki sen madem dedi o kadar şey yapıyorsun ben sana bunun teferruatını anlatayım dedi. 1700'lü yıla kadar İslam eserlerinde böyle bir icraat yok dedi. Adamın dedi fetva yeri de verebiliriz, sorabilirsiniz. 1700'lü yıla kadar böyle bir uygulama yok, icraat yok. 1700'lü yıllardaki o alimler dedi, onların bir ortak şeyi oldu. Eğer kişi o zaman haricinde başka kılabilecek bir zamanı yoksa orada namazı kılsın diyor. Aynı yani ikindi kaçırdık, kerahat saatinde kılıyoruz ya. O ama o onu demek, onu ben söylüyorum. Adam başka kılacak vakti yoksa o zaman orada kılsın. Ama günah işliyor diyor.
Günah işliyor.
Ha, kılsın. Çünkü o biri daha türlü, başka türlü kılamıyorsan orada kıl diyor.
Tamam.
Ama vaktin varsa kılma diyor. Adamın dediği o.
Niye acaba mesela? Bir de onu soracağım.
Zaten
Niye?
Ha, Nurettin Yıldız da aynısını söyledi. Şimdi ben şimdi onu soracağım. Nurettin Yıldız'ı nasıl görüyorsun?
İyi görüyorum. Eskiden iyi görüyordum ama o da kafaya başladı. Kafa fetvalarına
Benim de aklıma Cübbeli Ahmet geldi.
Modern hocalığa başladı.
Cübbeli Ahmet geldi.
Cübbeli Ahmet'ten böyle bir şey duymadım.
Biz de çok biliyoruz.
Genel olarak sorayım dedim.
Onu nasıl bilirsin abi?
Nasıl?
Cübbeli Ahmet'i nasıl bilirsin?
Ya Cübbeli Ahmet Allah selamet versin.
Hiç denk geldiniz mi amca?
Bizim söyleyemeyeceklerimizi söylüyor.
Çok, evet,
Bazen şey yapıyor böyle maksus. Fetvayı böyle kafadan atar gibi yapıyor. O da vatandaşın nabzini yokluyor. Ama herhalde büyük bir istihbarattır Cübbeli Ahmet. Devletin istihbaratıdır. Bazen meksusten ortalığı uygundur bari. İşte öyle olacaktı, böyle olacaktı. Vatandaşın dikkatini affedersin bir yere celbediyor. Ya sarıkta bilmem <laughs> ya kefende bilmem ne. Evet.
Bu hoca daha var ama şeyde Kır saçlı
Yani bu şeyleri şey yapıyor. Şeyi dağıtıyor.
Nur cemaati diyorlar ama
Kendisine ulaşan okları şey yapıyor ki
yok değil.
Nurettin Yıldız
İlah huyunu yapıyor.
Çok
bizim
Ama alim midir alim?
ters şeyler söylüyor.
Kanal 7'de
çok şeyiz yani biz.
Alim. Nasıl?
Nurettin Yıldız Hoca bizim hocamızın ona çok takip eder bizim Hatice Hoca mesela.
Bir hoca daha var. İsmini tam şey yapamıyorum.
Ben de onu çok takip ederdim da açıkları var idi.
Çok ihlaslı bir kişi.
Açıklardan sonra vazgeçtim. Bizim şey vardı burada Rize'de. Necati Hoca.
Ha, Necati.
Bir tanıyoruz.
Bizim Ümran.
Necati Hoca, Allah rahmet eylesin. O hoca moca da değil idi. Fetvalarına bir bakardım. Kafa fetvası, işkembe fetvası. Hatta o şey televizyonuna söyledim, nedir o? Çay TV'ye.
Çay.
Dedim arkadaş, ha bu dedim fetvaları işkembeden atıyor dedim ya. Böyle bir vatandaşın tamamen şeyini şey yapıyor falan.
Kurcalıyor.
Dedi ki o zamanın parasıyla 30 milyar dedi girdi yapıyor dedi televizyona. Ha, mesele anlaşıldı dedim.
Aa.
Para hocası.
Ha. Yok, para hocası değil de onun sayesıyla beraber o televizyoncu para kazanıyor.
Reyting artıyor da.
He. Şimdi o bir şey yapıyor, reklamlar oluyor ya. Şimdi Necati Hoca da